Alo. Ay, alo değil. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball dördün beşinci bölümü, dört mü bilemiyorum. Allah, mükemmel bölüm. Biraz süreli bir bölümde. Hı hı. Şimdi görevimizi yapalım. Arkadaşlar biraz zor. Ne? Arkadaşlar biraz zorluklu bir bölüm oldu elli iki. Bu en sevmediğim bölümlerden biri bu. Bugün ay savaşlarını bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hep beraber bitiriyoruz. on altı dakikada da bitiremezsem biliyorsunuz Red Ball bölümlerimiz on altı dakika. Hadi. Arkadaşlar zorlukla yaptım. Biraz konuşamazsam yani oyuna adapte olmaya çalışıyorum da.
Hemen en sevmediğim bölümlerin ikincisi de bu. Exit çıkış. Okey. Arkadaşlar elli beşteyiz. altmışta bitiyor. Son beş bölüm. Lan. Ya yapma be. O bölümü tekrar mı oynayacağım? Lan elli ikide mi? elli ikiyi tekrar oynayacağız arkadaşlar. Bilmiyorum da tekrar oynayacağız. Yoksa diğer bölüme geçirtmiyor biliyorsunuz. Yani gümüş olursa altınlar. Arkadaşlar ben yapıp geleyim. Arkadaşlar ben iki tane ikisini de yapmayı başardım. Ama alamadım ya. Ops almayı başardım. Başardık arkadaşlar. Her bölümü güzelce geçiyoruz. Ana son üç bölüm kalmış. Sınırsız canla ilk defa bitiriyorum bu arada. Ben diğerleri abi en kafam karıştı bölüm ya. Bunda oluyor muydu? Hmm.
Abi. Arkadaşlar burada çok kafam karışıyor ya. Of, şimdi bir şeyler yapacağız mecbur. Evet evet. Hatırlamaya başladım da bu oyunu dokuz kere bitiriyorum yani hatırlayacağım. İnşallah onuncusunu da görürüz. Allah, yine yanlış yaptık. Arkadaşlar son bölümler ya biraz o yüzden acemi bilir. Geçelim. Bu arada bu son iki bölüm arkadaşlar. Bundan da biraz nefret ediyorum. Tamam. Arkadaşlar yapıyoruz. Bunlara dikkat. Bunları da aldık mı? Öbür seviye boss sonra. Yok bu son. Sonra da boss.
Red Ball'a bazen şaşırıyorum ama oha. Nasıl ölmedim lan? Hop. Abi bu boss pek hatırlamıyorum. Ha, hatırladım. En sevmediğim boss. Bunu hiç sevmiyorum ya. Bu en sonunda çok çok güçlü oluyor. Hop. Şöyle bir tane daha. İkimizin de eşit canı var. Üç üç. Her, her bölümde bir yedinci bölümde bitebilir bu arada. Ben birazcık daha erken biter diye sanıyordum bölüm ama Batu ile eşit bitirebilirmiş. Yedinci zaten seri uzun olunca yani daha eğlenceli oluyor benim için. Lan. Hop. Allah. Abi ya. Son bir canı kalmıştı. Nasıl ölebilirim? Benim ise üçtü. Hadi daha fazla canım var. İki mi? Sen yüz can kaybedeyim. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar evet bu boss'u da yenmeyi başardık. Ay da yuvarlak olsun. Yes. Ayı da kurtardık. Mağaralara geçelim. <laughs> Boom. Diğer bölüm herhalde final olur.
Ya da altıncı bölümde ben final yapabilirim. Direkt bitiririz. Ha çünkü her bölüm on beş tane. Zaten on beş taneydi. Zorlukları yani. Ben üçte acayip zorlanmıştım gördüm. Aylar beni o kadar zorlamadı gördüğünüz gibi. Ama bu hı, bu patlayan şeydi. Hadi gidelim. Ne güzel atladım ama. Arkadaşlar ilk seviyeyi bitirdik. Dik dik. Abicim ha, ben onu alıp gideceğim ya. Hadi ben gider. Gitmez. Abicim kaç kişisiniz? Kur'an'ınız kitabınız da mı yok ya? Yok bunlar. Bekle bebeğim. <laughs> Korktum. Geçmeyi de başardım ama olsun. altmış ikinci seviye altmış üçteymişiz. Arkadaşlar ne kadar hızlı bitiriyoruz değil mi? Tek iki canlı bir şeyim kaldı. Durun beyler tekrar. Lan onu alınca mı patlıyorsunuz siz? Ama yıldızı aldıktan sonra kaçıyoruz. Bir daha ölmek istemiyorum. Çünkü burayı tekrar geçmek zorunda kalıyorum. Ha ne güzel düştüm. Lan kim patladı? Ah, teşekkür ederim işleştirdiğin için. Ben şunu alayım. Kim patladı lan? İyi de patlamışsın bebeğim. Yani kolaylaştırdım. Ya o bu bölüm müydü? Ben onu bayağı dikkatli olalım. Şunları alalım.
Ops, ben gider. Seviye altmış dörtteyiz. Yuhuu. Şunları almam lazım. Ben burada bir kal bebeğim. Kalma bebeğim sen bana lazım. Hadi yürü gidiyoruz. Çu çu çu. Gözüktüm ki. Orada bayağı. Abi orayı nasıl yapacağız ki? Seviyeler seviyeler diyorum. Alalım mı? Yeşil anahtarı alsak daha bitmiyor ki işimiz. Dur bir dakika. Ha, teşekkür ederim buraya düşmediğin için. Beni bekle. Sen bana bekle. Geç olmazsın. Neyse. Yok. Abi ben kaçayım en iyi. Buralar bana ıssız ada. Ama nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl yani? Arkadaşlar çok zor bölümler yapıyorum. Orada da gebermezsin ya. Arkadaşlar başardık sonunda. Aha, baga soktuk. Bunu buraya getirsek direkt baga giriyoruz. Red Ball bug'lı bir oyun. Hayır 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 içine. Hop. Sen Bana lazımsın. Hadi yürü gidiyoruz. Arabam yüzde elli. Hop, ne güzel geçtim ha. Abi özür. Ben sarı anahtar. İlk önce yeşil diyoruz. Hops, nasıl kaçtım ha. Taktik bunlar hepsi canım benim. Arkadaşım bu videoya bir like at aşağıda. Like atarsan çok mutlu olurum. Arkadaşlar bu son bölüm olsun çünkü bu bölümde bayağı ilerledik. Nasıl ilerlediğimize de bakacağım. Allah. Arkadaşlar bakalım. Şu kadar ilerlemişiz. Arkadaşlar o zaman daha sonra videoda görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri unutmayın. Bay bay.